Babuş işlem tamam. Şu anda hem videodayım hem ses kaydı alıyorum. Şöyle bir benzinliğe gidelim.
Senin anayın am...
Motokurye harici park etmek ya siktir
Siktirsin pece.
git hadi aman. S bin arar A O K plakalı.
Two thousand years later.
Bugün kuş cennetine gideriz herhalde. Dün de gidemedik. Bugün gideceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Kuryeler de çalışıyor. Allah yardımcılar olsun. Bu sıcakta çok zor. Çok zor. Kuryelik göründüğü kadar basit bir meslek değil. Zor bir meslek. Her baba yiğidin harcı değil. Hani ben kuryelik yapacağım da edeceğim de deyip özenen küçük çocuklar vesaire, parası güzel diye. Hani kardeş yapılacak bir meslek değil, ben sana söyleyeyim. Bunları söylüyorum. Şöyle bir kenara koyayım dümenden, ondan sonra da bir lavaboya girip çıkacağım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu kaldığımız yerden devam edeceğiz. <laughs> Benzinlikte beleş kahve verdiler.
Be beleş kahve.
Beleş kahve.
Dayı bunu da al da motoru çıkarıp götüreyim.
He. Benzinlikte takılmayı çok seviyorum ya. Bana bir ayrı bir böyle fresh geliyor. Huzurlu. Huzurlu. Nasıl bir video yaptın lan? Evet, gidiyoruz. Sasalı'ya doğru motorları alacağız şimdi. Koku, şu anda bir koku aldım. Evet. Küçük parkta yürürken uyuşturucu kokusu alabilirsiniz. <laughs> Şaka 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 şaka. Burayı kes, burayı koyma. Ya kıyak görüntü. Ben burnumun ucunda da sivilce çıkmış, şimdi küfür edeceğim ama. Video çekeceğim günün sabahında burnumda çıkan sivilce ve fark etmiyor işte, böyle şeyler beni durduramıyor. Her türlü videoyu çekmeye devam ediyorum kardeş. Biz başladığımız işi yarım bırakmayız, ayıkıyor musun? iki yüz elli N K bence <laughs> çok boktan görüntüsü var kanka. Aynen. Çok boktan. iki yüz elli N K bence alınmaz. Bence al, ben almaz.
yüz bin lira bütçesi varsa S R alsın.
Senin bu
Yani ikinci el aynen.
Kroniksiz.
<laughs> Kroniksiz S R iki yüz elli.
Ya, yağ patlatması.
Yağ patlatması dört yüz elli değil ki dayı.
dört yüz elli mi?
dört yüz elli patlatıyor.
iki yüz ellide hiç patlama yok.
iki yüz elli de zaten yağ soğutucu yok galiba.
Yok mu?
Yok diye biliyorum. <laughs>
Şüpheli.
Şüpheli. Şüpheli değil lan, iki yüz ellilik de yok diye biliyorum. Yağ soğutucu.
Nasıl yok?
Yağ soğutucu her motorda olmuyor ya. <laughs> Var mı lan yoksa? Varsa varsa yorumlara yazar mısınız?
Motorumu satmaya çalışırken.
Ben bilmiyorum. Aynen. R S iki yüz ve S R iki yüz elli karşılaştırma videosu çekeceğiz. Allah'ın izniyle. Şimdi dün aslında çektik videoyu ama kameram hep motorun ön kısmını çekmiş. Yani hep bu kısmı çekmiş, yolu hiç çekmemiş. Dolayısıyla videoda sıkıcı olmuş arkadaşlar. Ee, bunu fark ettiğimizde gecenin biriydi. Dün maalesef ki erkenden şey yapamadık, erkenden kontrol edemedik. Ee, yani erkenden kontrol etmem lazımdı. Videoyu çek <coughs> çektikten sonra olmuş mu olmamış mı bir bakmam lazımdı. Neyse, bu tecrübe oldu benim için. Mikrofonu ayarladım, artık mikrofon sorunu çekmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden şeyin bu yüzden motovlog çekemiyorduk hatırlarsanız. İkinci videomda bazı sorunlardan bahsetmiştim. Ama mikrofon sorunu, oğlum R S iki yüz uzuyor lan kardeş, bekle lan beni de. Bize mi şekil koyuyorsun lan babo?
Seni pis ederim ha.
Bir ince uzadım. Dün dikkat ettim özellikle rüzgar sesi geliyor mu gelmiyor mu diye. Rüzgar sesi çok fazla gelmiyor çok şükür. Yani mikrofon rüzgar sesini almıyor. Kaskın içinde de olduğundan dolayı. Oğlum sen bize şekil mi koyuyorsun lan kardeş? Oğlum uzuyor lan babuş R S iki yüz. R S iki yüz uzuyor baba. Güzel bir gazlama videosu gelir bugün. Top speed görürüz. Top speed görürüz bugün bir. Şöyle R S iki yüzü bir geçelim. Woo!
Bir ince uzuyoruz bakalım. Sabah sabah gazlamak iyi geldi ya. Uykusuz uykusuz uyandım. Ya erken uyanmaktan nefret ediyorum kardeşim ya. Erken uyanmaktan nefret ediyorum. Çok mu bastık lan? Nerede lan bu Selim? Ha, arkadaymış. Tamam. Tünele giriyoruz. O, tünelde bir sessizlik oluşuyor ya. Onu seviyorum. Bir de şöyle bir kapanayım mı? Kesiciye soktuk motoru. Ya motor yüz kırk sekizde kesiciye giriyor. İkinci videomu izleyenler varsa yani bak motor gitmek istiyor. Gördünüz onuncu devirde kesiciye girdi. Ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Bak ben burada akacağım gideceğim ya kardeşim. yüz altmış bir, yüz altmış iki anladın mı? Yani boş mevzu. Boş mevzu. Sanki R S iki yüz sürüyoruz ama. <laughs> Geldi ya gazlamak. İyi geldi. Şöyle bir motor değişikliği yapalım amına koyayım. Kanka motorları değişik mi? Şu anda sürüş çok rahat. Bayağı rahat. Çok fazla gazlamaya gerek yok video içerisinde ama bu bugün R S iki yüzde gazlamak istemiyorum. Zaten zorlamak istemiyorum yani arkadaşım motor olduğu için. Sadece genel ee, şeyden bahsetmek istiyorum. Genel hissiyattan bahsetmek istiyorum. Oturuşu bir kere çok rahat kanka. R S iki yüzün S R iki yüz elliye göre oturuşu çok rahat. iki yüzlük. Yani bastım mı gidiyor yine. Uzun yolda üzmez. Evet arkadaşlar, şu anda kuş cennetine geldik. Sol tarafta flamingoları görüyorsunuz. <coughs> Zoom yapmak isterdim ama şu anda müsait değilim zoom yapmak için. Sol tarafta gördüğünüz kuşlar flamingo. Flamingolar. Pembe pembe. Bakın buradan daha detaylı görüyor olabilirsiniz. Daha yakından çekme fırsatı bulursam motordan indiğimde çekeceğim. Genelde bu aylarda daha çok oluyorlarmış. Göç falan ediyorlarmış galiba. Çok bilgim yok. Bak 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 bak, flamingolar işte. En sevdiğim kuş dayı. Flamingo.
Çok entelektüel bir hayvan. İleride daha böyle iç kısımları biraz daha ilerlediğimiz zaman oralar daha güzel tabii. Daha güzel, daha böyle. Bu da deniz değil, göl mü, ne lan bu? Yani ne olduğu belirsiz, yapay mı, doğal mı? Köye okyanus yaptık, gelen gelsin muhabbeti gibi bir şey yani bu.
Down for sale.
Şu <laughs> Evet. Sasalı'ya geldik. Yani Sasalı'daydık zaten.
Zaten.
Hayvanat bahçesine geldik. Şimdi <laughs> eee, bir tekrardan görüşlerimizi alacağız motorlarımızın hakkında.
Gömeceğiz. Biraz gömeceğiz.
<laughs> Çöp R S iki yüzle <laughs> alemin en iyi motorlarından biri olan S R iki yüz elli ile beraberiz.
Çöp.
<laughs> Evet, şimdi Selim Bey'den e, yorumlarını alacağız. Öncelikle seksi gözlüklerimizi takalım. Çünkü size iyi gözükmek istiyoruz. Çünkü biz rastgele bir YouTuber değiliz. Biz alemin padişahı benim lan. Alemin motorcusu da biziz. Evet. Kanka öne gel.
Abi bu motor harbiden çöp. <laughs> İlk binişte anlıyorsunuz. Aa, koltuğu çok iyi, çok rahat. Oturuş pozisyonu çok kötü. Aynalardan sadece kolunu görebiliyorsun. <laughs> Onun dışında e, çok fazla sıcaklık veriyor. Bildiğin yanıyor. Zaten İzmir kırk beş derece. Üstüne motorun da sıcaklığı. Fanı hiç durmuyor zaten. Sürekli fan açık. <laughs> Sanırsın şeyi soğutuyor. <laughs> Dünyayı. Ondan sonra <laughs> başka ne var?
Kameraya bakalım. <laughs>
İyi ivmeleniyor. R S iki yüze göre güzel hızlanıyor. Başlangıç motoru olarak R S iki yüz alın. iki yıldır biniyorum. on numara motor. Ha, paranız çoksa Kawasaki alın. <laughs> Aynen.
Aynen. Evet. Ee, ya birader şu arka dişliyi zinciri değiştirdik, değiştirdiğim zaman arka dişlini yamulmuş. Yamulduğunu söylediler. Arka dişliyi de değiştirdik ama bir tık büyük taktiklerini düşünüyorum. Çünkü art, top speed'i düştü, kesiciye giriyor. on, on, on bin devirde. Zaten ikinci videomda da söylemiştim.
Ama güzel hızlanıyor.
Aynen, torku arttı gibi mi bilmiyorum.
Evet.
Onu da şu an bilmiyorum. Yani arka dişliyi büyüttülerse yap, şu anda küfür de etmek istemiyorum ama yapacağınız işe sokayım yani böyle.
Bütün ediyorum aynen.
Aynen.
Böyle yapacağınız iş sokayım. Onun dışında
Bu, bugün kesiciye soktun mu?
bugün kesiciye soktum yüz kırk sekiz zaten.
yüz kırk sekiz mi?
yüz kırk sekiz fix. Aynen.
Aynen be, benimki de aynı.
yüz kırk sekizde kesici ama ben yüz altmış bir yüz altmış iki gidiyordum.
Gidiyordun. Dişli açtı.
Ve hala kesiciye girmiyordu.
Evet. Senin motor <laughs> sıçmış.
Benim motor <clears throat> on dört bin kilometrede.
<laughs> Aynen.
Bakalım belki dişliyi sonradan küçültürsem top speed artar, geri eski haline döner.
Ya da ya da parayı bulursan motor motor değiştir.
Onun parayı bulursak aynen motoru değiştiririz direkt.
<laughs>
A ehliyeti de alırsak bir tane
Binlik. <laughs>
altı yüz ellilik <laughs> Naked ya da sıfır yedi falan işte.
Aynen.
sıfır yedi akar. Ama sıfır yedi alacağıma sana attığım si-, altı yüz elli C B R alırım.
On numara. O.
E, E clutch'lı.
Evet.
O daha kıyak.
Evet.
dört silindirli. Onun sesi mesi efsanedir amına koyayım.
Çok iyi.
Aynen dayı.
Tam bir ölüm makinesi.
Tam bölüm makinesi ama A B S'si mevcut. E-clutch mevzusu bence kıyak bir mevzu. Yarı otomatik neredeyse aynen.
Ha, bu yeni çıkan motor.
He, E-clutch. S-, e, C B R altı yüz elli R ve C B altı yüz elli R.
Hı.
Sana attım ya linki.
Evet evet.
Onun E-clutch me-, mevzusu var işte.
Çok iyi.
Debriyajı basmasan da
Hı.
gidiyor motor, altıncı viteste bile beşinci viteste bile kalkıyor.
Oo, çok iyi.
Aynen. Çok ilginç bir te-, teknoloji ya.
Scooter gibi.
Teknoloji.
<laughs> Scooter gibi aynen. Yani tatil kısımlarında, tatil yerlerinde kıyak bir mevzu aslında. Tatil yerlerinde mesela denize girdin çıktın.
Evet.
Debriyajla uğraşmak istemezsin dayımın oğlu, tatildesin. Gaza basarsın, scooter gibi kullanırsın.
Aynen.
Kıyak. Zaten X-Max de istiyorum bir tane. Çok şey istiyorum, para lazım. <laughs> X-Max harbiden kıyak. Yani şu an X-Max olsa Çeşme'ye falan gittiğim zaman S R'ı almam. Direkt alırım X-Max'i.
Aynen.
Zaten sel altına bir dünya deniz.
Malzemesi
Koy dayı, arkaya da bir tane top case. Top case mi deniyordu?
Evet. Aynen.
<laughs> Tamam.
Aynen doğru.
Bir tane de ondan alabildiğini koy, yürü Çeşme'ye mi gidiyorsun? Antalya'ya bile gidersin.
Gidersin.
Gidersin aynen. İlginç. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı? Yavaş hızlanıyor kanka motor. R S iki yüz yavaş hızlanıyor. Yani gaza bastığında birazcık daha hırçınımsı hırçın hissini, hırçın hissiyatı alamıyorsun. Onun dışında zaten her şeyi söyledim ya, ekleyecek bir şey yok. Bulamadım yani şu an ekleyecek bir şey. Zaten öyle teknik detaylarla da kafayı bozan bir insan değilim çok fazla. Genel olarak sürüş hissiyatına göre yorum yapıyoruz şu anda. <laughs> Binilir mi?
Binilir mi?
Alınır. Bilinir. Kesinlikle. Başlangıç motoru olarak S R iki yüz elliyi de alabilirsin. He, başlangıç motoru olarak R yirmi beş de alabilirsin. Sıkıntı yok. Ama bu senin, ben S R aldığıma pişman değilim.
Sen sen S R aldığına pişman mısın?
<laughs> Ben
Yine aynı para olsa aynı S R alırsın.
aynı para olsa şu anda
S R mı R S iki yüz mü?
S R alırım. <laughs> Aynı para olsa S R alırım. Çünkü kıyak ya, biraz görünüş, görünüş de hoşuma kaçıyor. Ama R S iki yüzde alsam kırmızısını alırdım herhalde. Bir böyle görünüş aynen daha hoş gözüküyor.
Evet. Daha hoş.
Mavi, beyaz veya sarı R S iki yüzler de güzel eski modellerde. Sarı özellikle kıyak gözüküyor. Ey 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 tamam. Evet, herkese selamünaleyküm. <laughs> Kuş cennetine geldik. Bir tane bank bulduk şimdi, kıyaktan gölgede oturuyoruz. Motorları sokmak yasakmış içeri. Normalde motorları da görüntü içine dahil edecektik ama motorları zaten görüntü içine dahil etseydik şu anda burada oturuyor olmazdık. on numara bir mekan. Flamingolar pembe pembe güzel bir görsel şölen oluşturuyor. Videonun amacının konusunun dışına çıktık biraz ama <laughs> ama mekan on numara beş yıldız, çok keyifli, güzel, doğal bir alan. Ama sular falan çok pislenmiş yani, şurada arkada görüyorsunuzdur zaten. Beyaz beyaz şeyler var. Bir ara Musul mu öyle bir me-, mevzu vardı şeyde. Denizlerde oluyordu. O muhabbetten sanırım. Bilmiyorum ama çok pis yani, temizlenmesi lazım. Devlet, belediye çalışmıyor mu, ne yapıyor anlamadım. <laughs>
Devletin.
Buradan hastaneye gideceğim. Dikişleri çıkartmaya. O yüzden fıskiye bir durum söz konusu.
Biraz acıyacak.
Acıyacak aynen. Şimdi konumuza, videonun asıl konusuna bir değinelim. Ondan sonra zaten boş yaparız. <laughs> Evet, bugün aslında dün de aynı mevzuları çektik ama videolar işte yolda da dediğim gibi piç oldu. <laughs> Videolar piç olduğu için şimdi videonun konusuna <laughs> geçebiliriz.
Geçelim.
Evet, güzel flamingolar eşliğinde S R iki yüz elli ve R S iki yüz arasındaki artılar, eksiler, farklılıklar, eleştiriler, her şey Alemi Motorcus kanalında mevcut.
Aynen.
İzlemeye devam et kardeşim. Ben zaten motorun üstünde bir ince anlattım. Ee, o yüzden şimdi sözü Selim Bey'e veriyorum. Evet, S R iki yüz elli hakkındaki iyi ve kötü düşüncelerini alabiliriz.
Yani <laughs> önce çok ısınıyor.
<laughs>
Sol tarafı yanıyor açıkçası. Bacağın yanıyor yani. Ondan sonra oturuş pozisyonu çok sıkıntı. Ama R S iki yüze göre resmen uzuyor. Bayağı geride kalıyor R S iki yüz. Tabi top speed'de ne olur bilmiyorum uzun yolda. Ama S R iyi gidiyor. Onun dışında Çok da bir eksisi yok. Selesi falan çok iyi. Konforlu. Bizimki biraz beton gibi. R S iki yüz. <laughs>
Ben de bir ufak s-, değineyim. Sele bakımından bilmiyorum. Ya, oturuş pozisyonu çok rahat olduğu için selenin, e, yum-, yumuşaklığı, konforunu çok hissedemedim. Çünkü zaten oturuş rahattı.
Çok
E, sonuçta süngere oturuyorum. Betona da oturmadığın için. Hoşuma gitti açıkçası. Yani rahatsız diyemem. Ama aynen S R'ın s-, şoför oturma selesi gerçekten yumuşak bayağı.
uzun yolda rahatsız ediyor. Yumuşak.
Yumuşak. Ama artçı selesi inanılmaz rahatsız. <laughs> İnanılmaz rahatsız ve artçı olarak da bindim kendi motoruma. Herhangi bir tümsekten geçtiğin zaman zınk beline vuruyor.
Evet.
Zınk. O belinde hissediyorsun yani, belin acıyor direkt. Artçı olarak binilecek bir motor değil zaten, racinglere de artçı olarak binmeyin kardeşim.
Yani
Artçı olarak şehir içi binebilirsin ama şehir dışında özellikle racing artçılığı harbiden çekilecek dert değil. <laughs> Naked. R S iki yüzde aynı şey söz konusu değil çünkü R S iki yüzün artçı selesi de geniş. Hani dar değil.
geniş ama evet ama yine rahatsız edici.
Yine rahatsız edici mi olabilir bilmiyorum. R S iki yüzde artçı olarak
Evet. Ha, otur, oturan artçılar hep şikayetçi.
şikayetçi mi? Bir konfor seleyle iş çözülebilir belki.
Evet. Çözülür. Evet.
S R iki yüz elliye de artçıya konfor sele alsam belki bir ince çözülür yine mevzu.
Aynen.
Onun dışında sen olsan hangisini alırdın? R S iki yüz mü yoksa S R iki yüz elli mi? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Tabii ki de paran varsa gidersin R yirmi beş alırsın, Kawasaki dört yüz alırsın, takılırsın kardeşim.
Aynen.
Ben sana diyorum ki S R S R iki yüz elli ve R S iki yüz arasında kalsaydın hangisini alırdın?
Fakir işi. <laughs>
Yorumlara yaz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsan kanala abone olup beğenmeyi unutma. Eğer ki videoları hoşuna gitmiyorsa da dislike atıp yorumlarda ne biçim video yaptın lan? Sil lan bu videoyu diyebilirsin. <laughs> Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>